Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir boşnak mantısı tarifi hazırladım. Hamuru kendiliğinden açılan çıtır çıtır harika bir lezzet. Umarım sizler de bu lezzeti tarifi dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Hamuru için 4 su bardağı unu yoğurma kabına aldım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 su bardağına yakın ılık su ile hamuru güzelce yoğurup toparladım. Hamurumu iyice toparlayıp 10-15 dakika kadar üzerini kapatıp dinlenmeye bıraktım. Bezeleri dinlendirmek için 50 gram kadar tereyağı ya da margarin eritelim. İçerisine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağını da ilave edip karıştıralım. Tezgahı unlayarak hamurumu üzerine alıp toparladım. Ve önce ortadan ikiye, ardından 6 tane eşit parçaya bölüp bezeler yaptım. Bezelerimi hafif unlayarak merdane ile tatlı tabağı boyutunda açtım. Küçük bir tepsime tabanını yağlayarak bezeleri üst üste koyup yağladım. Bu şekilde üzerlerini streçleyip yarım saat kadar dinlenmeye bıraktım. İç harcı için 400 gram kıyma, 1 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı karabiber ve pul biber, 2 tane rendelenmiş suyu sıkılmış soğanı da içerisine ekleyip güzelce yoğurarak karıştırıp toparladım. İlk bezemizi açmaya başlayalım. Tezgahımı hafif yağladım ve avucumun içiyle önce dışa doğru bastırıp biraz büyüttükten sonra kenarlardan tutup çekiştire çekiştire büyütebildiğim kadar açıp büyüttüm.
O kadar güzel açılıyor ki arkadaşlar, kendiliğinden açılan, sizi asla yormayan, yırtılmayan harika bir hamur tarifi. İç harcını eşit bir şekilde yufkamın üzerine döşeyip videodaki gibi dolayıp rulo yaptım. Her sarışta hamurumuzu çekiştire çekiştire saralım. Kenarlarda kalın kısım olursa kopartalım arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayıp iki parmak genişliğinde keselim. Kesme işlemini kıvırarak yapalım ki içerisindeki kıymalar dışarı taşmasın. İçe doğru iki tarafı birleştirelim arkadaşlar. Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Ve şöyle orta boy fırın tepsisine dizdim. Hemen şöyle bir tane daha hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Bu tarifle dilerseniz kıymalı börek de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Hamuru ve iç malzemesi tamamen aynı. Hepsini düzeltip tepsimin içerisine dizdim. Fırınım 170 derecede ısınıyor arkadaşlar. Fırça ile üzerine birazcık bezeleri dinlendirdiğim yağdan sürüp fırına pişirmeye gönderdim. Yaklaşık 1 saate yakın sürede pişti arkadaşlar.
Mantım pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır pul pul dökülen harika bir tarif. Şöyle servis tabağına alıp üzerine sarımsaklı yoğurt ve çok az tereyağı, kırmızı toz biberi kızdırıp üzerine döküp bu şekilde servis ettim. İnanın çok lezzetli, kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.